Şu an birlikte karşılıklı bakışıyorlar. <laughs> Abi şaka mısın? Oku bitti galiba. İzliyor. Bizimkiler de izliyor. Bunlar da izliyor. Selam canlarım. Size bugün Mount and Blade benzeri co-op'ta oynanabilen bir oyundan bahsedeceğim ve oynayacağım. Oynanışa geçmeden önce ufak bir bahsedelim oyundan. Zaten oyunun kendi yapımcısı Mount and Blade benzeri olduklarını söylüyor. 2025 yılında çıkacak bu oyun ve oynanış olarak Mount and Blade'e çok benziyor. Zaten biraz sonra göreceksiniz. İşin güzel kısmı şu: 24 Şubat'a kadar oyunu oynayabilirsiniz demo bir şekilde. Türkçe yok ama ben yazacağım arkadaşa Türkçe olması için. Ve bu beta sürecinde 4 kişiye kadar co-op bir şekilde oynayabileceksiniz. Arkadaşlarınızla düşmana karşı oynayabileceksiniz. Bu Mount and Blade'de zaten en çok istediğimiz olaydı. Bu oyunda yapabiliyorsunuz onu. Ya da başkalarının grubuna da katılabilirsiniz. İlla arkadaşınızı bulamazsanız vesaire. Ama Discord'a gelin. Biz birlikte oynarız güzelce. Bu arada Twitter topluluğumuz da açıldı. Förbır'la ilgili yayından kesitler, videolardan mimler vesaire atabilirsiniz. Ayrıca oynadığımız oyunlarla ilgili de paylaşımlar yapabilirsiniz. Tarih, siyasetle ilgili de olabilir. Hepinizi açıklama kısmındaki Twitter topluluğumuza bekliyorum. Güzel bir ortam oluştururuz Discord'daki bu orada da. Kale kuşatmaları var. Mount and Blade'deki birçok olay var. Bunu daha net bir şekilde birlikte göreceğiz. Zaten karakter kurma ekranı aynı abi. Daha basitleştirilmiş hali Mount and Blade'in. Buradan karakterinizi oluşturabiliyorsunuz. Gökdağ'ın karakterimle çok ufak bir bakmıştım oyuna. Haritayı şöyle bir göstereyim. Şöyle yukarıdan aşağı haritamız bu şekilde. Arkadaş hayali bir harita oluşturmuş. Farklı birçok devlet var görüyorsunuz. Bilmiyorum yani şehir hatlarından haritadan yola çıkarak Fransa havası alıyorum ama yani harita olarak İspanya ve Fransa'ya benzettim. İngilizlerin kullandığı şehir hatlarına benzer hatlar da var. Karıştırmış. Kendince bir karıştırmış burayı. Yolculuk yaparken genelde yolları takip ediyor karakter. Mesela şu köye gitmek istediğiniz zaman karakter yolu takip ediyor. Diyalogları bir ufak göstermek istiyorum. Şu karavanın yanına geldiğimiz zaman saldırma ve gitme var. Çok çeşit sunmamış ve kontrol sol tık işe yarıyor ışınlanma hilesi. Onun dışında başka hile görmedim. Buradan mesela birinci seviye asker alalım. 22 askerim oldu. Trading kısmı var. Trading kısmı da Mount and Blade'de olan yiyecekler var direkt. Balığı, tahılı, tavuk, lahana, silahlarımız demeçleriyle birlikte, uzunluğuyla birlikte gözüküyor. Çok fazla detay yok. Benim zaten üstüm başım oyunun başında verdiği gayet sağlam olduğu için değiştirmiyorum. Böyle Warhammer varmış mesela, 22 zarar veriyormuş bizimki. 14 kesmesi ama 24 bizimkinin de. Şemşir varmış bak, bizim kılıçlardan da bulduk ve 72 kesme hasar var, harika. Kalkanlar, onun dışında yayları görüyorsunuz. Miğferleri böyle hızlıca göstereyim, Rus miğferi. Böyle zırhlar var. Şu mesela bak Kingdom Come'da da vardı. Daha dünkü yayında da görmüştük. Gotik. Farklı farklı eldivenler, botları görüyorsunuz abi burada. Bir de ticaret tabi malzemeleri var. Arenayı bir çok ufak göstermek istiyorum size. Şöyle Ümstağ'a gidiyoruz abi. Let me fight diyoruz. Dövüşte sağ tık engelleme var. Onun dışında sol tık direkt vuruş.
Vuruş kombinasyonlarını da şöyle göstereyim. Bak saplama maplama yapabiliyorsun. Çok böyle savunmada iyi değilim veya savunma yaptığımı hissettirmiyor. Mesela o vurduğu zaman hissedebiliyorsun ama sen tam hissedemiyorsun abi. Şu an oyun ultra'da bu arada ama optimizasyon ne kadar iyi tartışılır. Siz tabi düşerek bakarsınız. Gökdoğan erkeği öldürdü. Dur şimdi bekle. Lan dur. <laughs> Ben bu arada haksızlık olmuş. Ben turnuva kıyafetlerimle gelmişim. Onlara bayağı cıbıldak cıbıldak gelmiş. Ve gereksiz şekilde sağlam karşılık veriyor abi arkadaşlar. Evet, devam ediyor karşılık vermeye bu arada. Tabi dövüş mekaniği hani Warband'la değil de Mount and Blade'le falan karşılaştırılabilir ilk oyunda. Ok kullanma olayını bir göstereyim. Gel bebişim. Aa, sıyırma sıyırma. Uzaklaşınca vurma ihtimali çok zorlaşıyor. 30 koyduk, düştü. Aman. Bu arada mesela turnuvayı kazandım. Veya işte birkaç adam öldürdüm çıktım. Para kazanıyorsunuz ama ne kadar kazandığınız yazmıyor abi. O biraz garibime geldi. Dayıcım seni öldürmem şart. Çok çalıyorlar ya. Çok aşırı çalıyorlar. Şu okçuyu da indireyim de. Bu mesafeden hala vurmaya çalışıyor beni. Mesela burada yine taba basarak çıkıyorsunuz Mount and Blade'deki gibi. Parayı kazandık ama ne kadar kazandık bilmiyorum. Şehirde yine bekleme olayı, dinlenme olayı var. Çok aşırı detaylı değil, hanlar yapılmamış. Tabi bu oyunun ilk halleri diyor arkadaş. Yani yine daha çok geliştireceğiz. Şu anki halleri oyunun tam hali değil diyorlar. Mesela bir köye gidelim abi. Şuradan köye girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi buildings ve ayrılma seçeneği var. Çok fazla seçenek vermiyor bize. Bazı lordlardan görev de alabiliyorsun ama demoya koymuş mu onu bilmiyorum. King West. Oo, kralın 12 kişi olması tabi iyi değil ama şu anlık beta'da herhalde görev alamıyoruz. Çünkü oynanış videosu yayınlamışlardı, orada alabiliyordun. Ama basit mektup görevlerini falan getirmiş arkadaş, şu anlık eklemiş oyuna. Şu ana ekrandan bahsedeyim abi. Karakter ekranı şu şekilde. Yetenekler ve stats kısmı. Burada envanterimizi görüyorsunuz. Tabi bunlar çok basit seviyede şu anlık. Ama işin içine coop girince, coop oynayan varsa da aşağı yazabilir. Onların deneyimlerini merak ediyorum. Squad birliğimiz bu şekilde. Görev almadık şu ana kadar. Diplomasi, ansiklopedi ekranı abi. Burada bizim paramız, birlik boyutumuz, görebildiğimiz uzaklık var burada. Birliğimizin hızı, yemeğimiz ne kadar yetecek? 5 günlük yiyeceğimiz var mesela. Hani biraz Bannerlord'dan bazı kavramları yapıştırmış. Bazılarını Warband'dan. Tabi daha çok gelişmesi lazım. Şimdi hemen Custom Battle'dan abi buradan bir savaş alanı seçelim. Tamam, şöyle bir 15-15 kapışalım. Savaş alanını görelim ama kışın olsun. Var mı başka kral şöyle kıyafetler, Crusader? Neyse başlayalım. Şimdi dayı 15 askerimiz hazır. Biz de hazırız ama hareket ettiremiyoruz galiba. Ben şimdi nasıl komut vereceğim bunlara hiçbir fikrim yok. Grubu seçiyoruz, tamam. Hayır, kontrolle mi basıyoruz?
Git git saldır. İnşallah alıyordur bizimkiler. Tekrar seçiyorum. Hold position değil abi. Hold position değil. Nasıl seçeceğim hiç fikrim yok. Neyse. Bizim birlikler gitti. Ha, okçular burada. Şöyle hemen. Hop. Kalkana döndük. Kalkana döndük. Güzel. Bir tane asker kaldı şurada. Onu da aldık. Şimdi diğer arkadaşlar da... Oo, dur. Oğlum dur lan. Aa gittim lan, okçuluk yeteneğimi gösteremedim. Bizimki hareket ettirebiliyor muyum? Öldükten sonra galiba hareket ettiremiyoruz. Arenada gördünüz okçuluk yeteneğimi. Bir şey olmaz. Şu an birlikte karşılıklı bakışıyorlar. <laughs> Abi şaka mısın? Oku bitti galiba. İzliyor. Diğeri ne yapıyor? Bizimkiler de izliyor. Bunlar da izliyor. Şimdi kimse kimse vuramayacak mı? Yapımcı kardeşim tek başına yapıyor oyunu. Eline sağlık ama bunları çöz. <laughs> Herkesin oku bittiği için herkes birbirine bakıyor. Neyse, coop şekilde deneyin abi. Biz de deneyeceğiz. Ekiple bir bakalım nasılmış. Tabii bu şu an çok daha başlar ama böyle bir oyunun varlığından haberdar edeyim dedim sizi. Özellikle de coop olması zaten öne çıkıyor. İnşallah arkadaş Mount and Blade gibi bir şey bekleyemeyiz tabii ama yaklaşırsa, dövüş mekaniği, işte şu yapay zeka mesela biraz gelişirse neler çıkacak merak ediyorum. Zaten arkadaşlarla iletişimde olacağım. Kendinize iyi bakın. Sizi video sonundan Kingdom Come 2 serimiz başladı. Ona yönlendiriyorum. Görüşürüz.